Ay ne kadar güzel şeyler hazırlamışsınız. Ellerinize sağlık. Afiyet olsun hocam.
İnanmıyorum ya. Hayretler içerisindeyim beyler.
Evet lan, cennete mi geldik, ne oldu?
<laughs> Şahsen on altı yıldır bu lisede okuyorum. Ben böyle yemek görmedim kardeşim.
Ona bakarsan ben on bir senedir okuyorum. Ben de görmedim.
Kadın iyi eğitimci kardeşim. İşi biliyor.
Tabii canım. Bugün hangi okulun Japon aşçısı var ki Allah sen? Hı?
Japonya'daki okulların hepsinde vardır mesela.
Helal olsun Bedriye ablaya be. Vallahi billahi.
Evet. Reformcu kadınmış. Ben de takdir ettim ya.
Lan oğlum hala anlamadınız mı lan? Gözümüzü boyamaya çalışıyor cadı be.
Ya Ercü, kapa çeneni yeter artık ya.
Emre, tufaya geliyorsunuz abicim. Tufaya geliyorsunuz.
Ercü, biraz omega üç al. Allah zihin açıklığı verir kardeşim. <laughs>
Bedriyeciğim geliyor.
Afiyet olsun çocuklar.
Teşekkürler hocam.
Merhaba Bedriye anne.
Ay yavrularım benim. Ee, nasıl beğendiniz mi yeni aşçıyı?
Ne diyebiliriz ki hocam? Adeta rüyada gibiyiz. Çok teşekkürler.
Ee, doğru dürüst besleneceksiniz ki doğru dürüst eğitim alabilirsiniz. Değil mi çocuklar?
Tabii canım. Huşisiz, huşisiz, susuşisiz olmuyor.
E, hadi bakalım size tekrar afiyet olsun.
Güle güle. Selametle.
Ah canım ya, ne iyi kadın. Hmm, bok iyi kadın. Kesin bir tezgah çeviriyor. Görürsünüz bak.
Abi yeter artık ya. Sokacağım bu çomakları kulağına senin ha.
Bilin bakalım ne sorularını çaldım beyler.
Kimya!
Uç, uç var mı uç? Fazla ucu var.
Müsaadenizle hocam, operasyon yapacağım.
Ee, müsaade sizin hocam.
Çıkarın kopyaları, hadi herifler. Bir daha söyletmeyin bana.
Kopya mı? O da nedir?
Bana tiyatro yapma lan teker. Soruları çaldığınızı biliyorum. Ercüment, çıkar oğlum kopyayı. Çıkar.
Dur bir dakika baba, ne kopyası ya?
Ne kopyası olacak? Paçalı güvercin. Bu kopyası. He?
Ah, kopya mı çekiyormuş hilebazlar? Hepinize bastırdım sıfırları.
Gülme lan, gülme! Ben size okul dahilinde kopya çekilmeyecek demedim mi? Demedim mi?
Ne oluyor burada?
E, şahsız suçüstü yakaladım e, hayatım. E, kopya çekiyordu oyuncak ayı.
E, ne var bunda? Bırak çocuğu ayol.
Ne?
Ne?
Her öğrenci kopya çekebilir. Bu doğal bir şey. Ayrıca kopya hazırlarken az çok bir şeyler öğrenmiştir o. Merak etme sen.
Ama karıcığım.
Sen otur çocuğum.
Peki anneciğim.
Al notlarını da.
Siz de kitaplarınızı açabilirsiniz çocuklar.
Fakat nasıl olur Bedriyeciğim?
Aynen böyle olur Bedriciğim. Zaten bütün Avrupa ülkelerinde de böyle oluyor.
Ne yani kopya çekmek serbest mi bundan sonra?
Siz ona sistem değişti de diyebilirsiniz hocam.
Ay.
Her neyse size iyi sınavlar. Yürü Bedri.
Tamam, tamam hayatım. Geliyorum karıcığım.
Üçüncü sorunun cevabı sayfa yirmi yedi.
Defterler de açıktı, kitaplar da. En fazla not iki.
Efendim?
E, diyorum defterler de açıktı, kitaplar da ama en yüksek not iki. <laughs>
Kimin efendim?
Yok bir şey efendim. Ah, Süheyla Hanım.
Efendim?
Ee, tebrik ederim sizi Süheyla Hanım. Yani kopya numarasını bana bile yutturuyordunuz Süheyla Hanım.
Teşekkürler efendim. Ama biliyor musunuz içimde bir garip aslında. Hepsi de çok iyi çocuklara benziyorlar. Yani bu yaptıklarımız ne kadar doğru bilemiyorum.
Emin olun çok doğru yapıyoruz Süheyla Hanım. Siz onların gerçek yüzlerini daha görmediniz.
Ya.
Kar! Kar!
Karıyorum Bedri Bey. Arıyorum Bedri Bey.
Ne karması efendim? Ne karması? Kar geliyor, kar!
Ne oldu Bedri Bey?
Kar geliyor efendim, kar!
Alacak. Özellikle sabah saatlerinde tipi şeklinde kar yağışı hayatı olumsuz yönde etkileyebilir. Yetkililer aşırı kar yağışı ve don tehlikesine karşı sürücüleri uyardı.
Allah!
Allah! Ah, iki gemi yan yana haydayabilir mi?
Kar kar!
Yarın benim sevdama dayanabilir mi?
Kar kar!
Güzelim Allah severim vallahi billah.
Kar!
Kara gözü aşık oldum ben
Kar geliyor. Kar kar!
Ey yeri göğü ve beni böyle yaratan yüce Allah'ım! Şu aciz kulların olarak senden ne para, ne pul, ne şan, ne şöbiyet hiçbir şey istemiyoruz. Lütfen sadece makul miktarda kar rica ediyoruz. Amin. Şu talebe kullarından üç beş adet kar topunu esirgeme ya Rabbi. Şimdiden teşekkür ederim.
Amin.
Havada da bok kar yağar ya.
Belli mi olur oğlum, bu adamın kalbi temiz. Yağar mı yağar?
Evet evet doğru beyler. Hadi yatalım.
Ercüment, Allah rahatlık versin kardeşim.
Efendim?
Allah rahatlık versin diyorum.
Sağ ol kardeşim, sana da.
Ercü abi. Ercü abi. Ercü abi.
Oymadım bak. Ne oldu lan?
Kar yağıyor Ercüment abi. Lapa da lapa kar yağıyor.
Yemin et.
Vallahi.
Allah! Ödümü kopardın oğlum. Ruhum benim, bebeğim.
Aslanım benim, duaların kabul oldu oğlum.
Kıyma bana Ercüment adam, kıyma bana.
Lan ne kıyması manyak, kalk lan kalk. Lapa lapa kar yağıyor dışarıda, öküz.
Ne yapıyorsunuz be? Ne oluyor lan?
Okul açığı düştü diyebiliriz hocam.
Güzel hatun oldu lan. Ha? Ee, buna bir isim verelim.
Aa, Karabaş olsun mu lan? Ha, ne olur be.
He, olsun olsun. Yok yok çomar olsun daha iyi.
Olur mu lan o köpek ismi?
Durun durun ben buldum.
Alara.
Vay.
Dilara'ya ne derdiniz?
Allah derim. Allah.
Bir dakika be abiciğim, bir dakika ya. Bence Itır diyorum.
Alara, Alara.
Ee, Karabaş'ta ısrar ediyorum.
Ne yapıyorsunuz lan okulumun bahçesinde? Sapkın herifler! Çıkarın o bikini, çıkarın çabuk!
Bize sapık diyene bak, bikiniyi çıkarmamızı istiyor.
Al bakalım adi evlat. Babamla kartopu oynamadım demezsin. He. Her neyse, yollar kapalı olduğu için arkadaşlar evlerine gidemediler. O yüzden kar tatili boyunca burada sizinle kalacaklar.
Kalsınlar tabii, iyi gelir.
Salak. E, Feza, oğlum sen de gel evde kal. Plazma T V seyredersin. Yoksa bu çakiler seni parça pirçik ederler.
Yok, almayayım Bedri amca, sağ ol. Ben burada arkadaşlarımla ve kardeşimle kalmak istiyorum.
Aa, görüyor musunuz? İki günde çocuğu kendilerine benzetmişler. Yazıklar olsun.
Huyumuz kurusun.
<laughs> Neyse, unutmayın. Gözüm üzerinizde. Ayrıca daha buralardayım. <laughs>